Uygulamanın amacı, bu pratik eğitimin amacı e-Plan otomasyon sisteminde Çevre Şehircilik Bakanlığı Mekansal Stratejiler ve Çevre Düzeni Planları Dairesi Başkanlığı rolündeki kullanıcıya ait çevre düzeni planları için plan teklif numarasının alınması ve onay süreçlerinin gerçekleştirilmesidir. Proje kapsamında geliştirilen uygulama içindeki araçlar kullanılarak yeni bir plan için plan işlem numarası alınması süreci gerçekleştirilecektir. E-Plan sisteme giriş butonuna tıklanır. Plan işlem numarası müellif tarafından alınarak kuruma iletilebilir ya da kurum kendi içerisinde de bu süreci başlatabilir. Bu senaryoda plan işlem numarası alınması sürecini kurum başlatacaktır. Uygulama web sayfasına giriş yapıldıktan sonra E-Devlet giriş butonuna tıklanır. T C kimlik numarası ve E-Devlet şifresi girilerek uygulamaya giriş yapılır. Sol menüde bulunan teklif numarası veya PIN oluştur butonuna tıklanır. Ekrana gelen seçenekler içinden yeni bir plan için teklif numarası almak istiyorum seçilir. İleri butonuna tıklanır. Dosya yükleme işlemi, künye, plan sınırı ekleme, sosyal ve teknik altyapı, dosya yükleme ile özet ve teklif numarası olmak üzere beş adımda tamamlanır. Künye bilgileri ekrana gelir. Bu adımda plana ait mekansal bilgiler, öz nitelikler, mülkiyet bilgileri ve müellif bilgileri eklenir. Plan türü seçilir. Bölge alanı seçilir. İl ilçe alanları seçilir. Plan adı bilgisi girilir. Tarih alanı günün tarihi şeklinde otomatik olarak gelir. İstenirse değiştirilebilir. Sayı alanı doldurulur. Projeksiyon nüfusu alanı doldurulur. Plan niteliği, onay durumu otomatik olarak gelir. Planın yapıldığı ölçek seçilir. Müellif ekle butonuna tıklanarak müellif bilgileri girilir. Künye bilgileri doldurulduktan sonra ileri butonuna basılarak bir sonraki adıma geçilir. Plan sınırı ekleme ekranında dosya yükleyerek oluşturmak istiyorum seçilir. İleri butonuna tıklanır. Dosya yükleme ekranında göz at butonuna tıklanır. Yüklenecek dosya seçilerek aç butonuna tıklanır. Dosya adı ekranda görüntülenir ve yükle butonuna tıklanır. Yüklendikten sonra dosya formatına göre projeksiyon ve datum bilgisi seçilir. Yüklenen dosyadaki plan sınırı harita üzerinde görüntülenir. Harita üzerindeki araçlar kullanılarak inceleme yapılabilir.
İleri butonuna tıklanır. Ekrana gelen pencerede plan büyüklüğü bilgisi görüntülenir. İleri butonuna tıklanır. Ekrana gelen sayfada sosyal ve teknik altyapı büyüklükleri girilir. Bu alanda veri girişi zorunlu değildir. İleri butonuna tıklanır. Bu alanda planla ilgili vektörel veri girişi yapılır. Ekrana gelen sayfada dosyayı sürükleyerek veya ekrana tıklayarak veri yüklenebilir. İleri butonuna tıklanır. Bu sayfada raster'ı yükleme ekranı görüntülenir. Koordinatlı pafta yükle sekmesinde göz at butonuna tıklanır. Açılan pencerede pafta seçimi yapılır. Aç butonuna tıklanır. Seçilen pafta adı görüntülenir ve yükle butonuna tıklanır. Pafta koordinat sistemi bilgileri otomatik olarak görüntülenir. Raster'ı sisteme kaydet butonuna tıklanarak yükleme işlemi gerçekleştirilir. Yüklenen raster veri harita üzerinde ve yüklemeler sekmesinde görüntülenir. İleri butonuna tıklanır. Ekranda plan notu yükleme sayfası görüntülenir. Bu sayfada dosyayı sürükleyerek veya ekrana tıklayarak veri yüklenebilir. İleri butonuna tıklanır. Ekrana gelen plan açıklama raporu yükleme sayfasında plan notu yükleme sayfasında gerçekleştirilen işlemler tekrarlanır. Kontrol ekranında plan bilgileri kontrol edildikten sonra ileri butonuna tıklanır. Ekrana gelen pencerede plan teklif numarası görüntülenir. Tamamla ve dosya yükle butonuna tıklanarak plan deposuna gidilir. Haritada göster tıklanarak plan sınırları haritada görüntülenir. Ana sayfaya tıklanılır. Oluşturulan teklif dosyası plan listesi ekranında görüntülenir. Plan listesinden ilgili plan seçilerek onay makamına gönder butonuna tıklanır. Ekrana gelen sayfada plan bilgileri ve plan sınırı kontrol edilerek tamam butonuna tıklanır. Ekrana onay makamına gönder penceresi gelir. Gönderim tarihi seçilir, sayı alanı doldurulur. Onay makamına gönder butonuna tıklanır. Plan işlem numarası ekranda görüntülenir. Ana sayfa üzerinde plan durumu onay makamına gönderildi olarak değişir. Plan listesinden ilgili plan seçilerek onay red butonuna tıklanır. Ekrana gelen sayfada plan bilgileri kontrol edilerek tamam butonuna tıklanır. Ekrana gelen onayla penceresinde tarih seçilir. Karar sayısı alanı doldurulur. Onay durumu alanı onaylandı, yürürlükte olarak seçilir. İşlemi tamamla butonuna tıklanır. Ana sayfaya dönülür. Durum alanı onaylandı, yürürlükte olarak değişir. Plan bakanlıkta onaylandıktan sonra ilgili il müdürlüğünce askı işlemleri gerçekleştirilir.
Plan listesinden ilgili plan üzerine tıklanır. Askı için gönder butonuna tıklanır. Ekrana gelen sayfada plan bilgileri ve plan sınırı kontrol edilerek tamam butonuna tıklanır. Ekrana gelen askı için gönder penceresinde gönderim tarihi seçilir. Sayı alanı doldurulur. Askı süresi seçilir. Gönder butonuna tıklanır. Ana sayfa üzerinde plan durum alanı askıya gönderildi yürürlükte olarak değişir. Plan İl Müdürlüğü tarafından askıdan indirilirken itiraz olması durumunda itirazlar için komisyona gönderilir. Plan listesinden askıdan indirilen plan üzerine tıklanır. Plan deposu alanına gidilir. İtirazlar klasörü içerisinde İl Müdürlüğü tarafından yüklenmiş olan itiraz dosyaları değerlendirilmek üzere indirilir. Giriş sayfasına dön butonuna tıklanır ve ana sayfaya dönüş yapılır. Ana sayfa üzerinde ilgili plan seçilerek itiraz için komisyona gönder butonuna tıklanır. Ekrana gelen sayfada plan bilgileri kontrol edilir, tamam butonuna tıklanır. Gönderim tarihi ve sayı alanı doldurulur. Komisyona gönder butonuna tıklanır. Ana sayfaya dönülür. Durum alanı itiraz değerlendirme için komisyona gönderildi yürürlükte olarak değişir. Plan listesinden ilgili plan üzerine tıklanır. Sol panelde bulunan Kabul Red butonuna tıklanır. Ekrana gelen sayfada plan bilgileri kontrol edilir. Tamam butonuna tıklanır. Açılan pencerede tarih seçilir. Karar sayısı girilir. Onay durum alanı itirazlar kabul edildi yürürlükte seçilir. İşlemi tamamla butonuna tıklanır. Ana sayfaya dönülür. Sol panelde bulunan plan durumu butonuna tıklanır. Açılan sayfada plan bilgileri kontrol edilir ve tamam butonuna tıklanır. Tarih seçilir, karar sayısı alanları doldurulur. Onay durum alanı yürürlükte itirazlı olarak otomatik gelir. Ana sayfaya dönülür. Onay durum alanı yürürlükte itirazlı olarak değişir.